Cümleten selamun aleyküm. Kestim ekibimiz şu an aktif. Bana eşlik eden Vandi, Fart gibi de Mugocuk var. Uzun bir aradan sonra kereste yargıya devam ediyoruz. Odanın ölüm sayısı keşke daha fazla olsa. Böyle yargı tam dağıttım, dağıtacağım derken o ne lan? Tam dağıttım mı, dağıtacağım mı, dağıtıyor muyum derken oyun bitiyor zaten. Hoş lan. Ölmeyen adam yapmışlar. Ölmeyen adam yapmışlar. Kim bu? Kim bu burada? Hoş, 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 hoş. Üf. Dördüncü kili var ya, öyle bir bala vurmuşum. Öyle bir bala vurmuşum ki. O ne lan? O ne be? Üf be. Mugo şeye bak sen. Görkem'e bak sen. Zacalayacak artist. Sese ya. Sese gel. Sese sese. <laughs> Yakışır lan bana. Maşallah. Bugün de uçuyoruz. Şu asalete bak ya. Sıra sıra dizilmişik. Ölmeyen adam yapmışlar burada. Öl. O ne lan? Öl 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 öl. Neyse. Fark etmez, birilerini doğuruyor. Üçüncü bıç dedi. Adam kestimin maneviyatını yaşatıyor direkt. Bizim adamı vuruyorlar. Bizim adamı vuruyorlar. Sen ne yapıyorsun orada? Sen ne yapıyorsun orada? Ulan ne sıktın be? Ne sıktın var ya, böyle bir sıkma yok. Hey gidi gözünü sevdiğim ey. Görkem. Ulan Görkem. Bir ölmedim be. Krallığı Vandi'ye taşıtıyorum resmen. Ah ulan ah. Oyun erken bitiyor. Olmalı 200 öldürme. Harıl harıl öldürelim. Harıl harıl. Bak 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 bak, Görkem'e bak sen. Bomba atıyor ya. Öl lan. Bu ne şimdi ya? Bu ne şimdi ya? Ey gidi gözünü sevdiğim kereste.
Üf, bala bir vurmuşum. Bala bir vurmuşum. Ya yürü git ya. <laughs> Şimdi de Mugo girdi araya. Bunlar krallığı bölüşemiyor ya. Krallığı bölüşemiyoruz. Var mı böyle bir şey? Oo, o kim? Dur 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 ya da arkalasın ya, boş ver. Sen ne yapıyorsun orada? Benim adamları mı vuracaksın? Gitti gitti, beleşkili gitti. Koş lan. Kim lan? Gel lan buraya. Mermi yok, mermi yok. Mugo'ya bak. Ah ulan ah. Bana yapılır mı bu? Bana bana. Hadi. Mugo'ya vermeyin şu kili ya. Krallık elden gidiyor. O ne? Dur lan dur dur. Gel lan buraya. Oh beleşkil.
Maçı kazandın.
<laughs> Çok basit, easy easy bir oyun oldu. Bizim çocuklar ortalığı mahvetti ya. Hey gidi gözünü sevdiğim hey. Kaça kaç ne oluyor, ne gidiyor? Şu an 20, 23, 24 vay. Asistliği kaptırmışık Van diye sadece. Geri kalan şeyinde gidiyor yani. Bu ne biçim? Van diyeceğimiz şey istiyormuş. Hadi ya, bir maç daha yapacağız. Azizim klan isteklerine bakıyor galiba.
Gözünü sevdiğimin oyunu. Bu yıl başlayacak mı acaba? Ah elim ağrıdı. Elim ağrıdı. Beklemekten elim ağrıdı. Ulan Aziz. Ne yapıyorsun? Klanı mı satıyorsun anlamadım ki. Hey gidi gözünü sevdiğim keresteyi. Sen mi daha büyüksün ben mi? Of. Birincilik hala yamyamda ya. Bir vermedi. Bir kerecik vereydim be. Gözünü sevdiğim. Ah ah.
Rakip takımı yok et.
Rakip takımı yok et. Görkem'i de logomuzun altına aldık. Bak hele, bak hele, bak hele. Sen ne yapıyorsun burada? Bizim adamla sırt sırta vermişler. Ya böyle bir kasma yok. Böyle bir kasma yok. Adamın yönü başka tarafa dönük. Taradım taradım içeri girdim. O ne lan? Dur lan. Hoş. Oha lan, bir bitmediler ya. Kaç tane bunlar ya? Kaç tane bunları? Düşmanlarımız mı gönderiyor bunları bize? <laughs> Sen ne yapıyorsun burada? Utanmasa beni de vuracak. Pistol çekiyor. Aziz bıçağı attı. Hoşt. Lan. O rakip bizi zorlayacak galiba. Öl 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 arkadaşım öl hadi be. Antikor. Anti TakashimA. Üf, tarak gibi taradılar beni orada. Ziyan oldum orada. Ziyan ziyan. Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi adama bak şimdi. Bir sürü adam yanından gelmiş geçmiş, bizim base gelmiş. O neydi kız? Şimdi benim kafamda iki soru var. Birincisi o neydi? Üçüncüsü bana ne oldu?
Geçti buradan bir tane. Ne oluyor lan bana? Adam daha çıkmadan vuruyor. Çıkmadan vuruyor. Hoş lan, hoş lan. Allah'ım ya Rabbim ya. Burada adam mı var ya? Burada ses geldi sanki. Kim verdi lan o sesi? Helal. Venom doğuruyor bunları şu an. Kartal kalkar, dal salkar. Bak şimdi burada bir adam var. Antikor. İki tane snipçi var bunlardan. Çaldılar. Ya azizim ya azizim. Başlarım senin bıçağına ya. Bıçak yedim diye bıçak gidiyorsun. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Var mı böyle bir şey ya? Var mı böyle bir şey? Kadem düştü ya. Kadem düştü. 8 ölme nedir? Bak şimdi, bak şimdi yine gelmiş. Bak şimdi. Bu nereye gidiyor ya? Bu nereye gidiyor? Allah'ım ya Rabbim. Bu nereye gidiyor ya? Allah'ım ya Rabbim, tarrak gibi tarıyorum adamı. Tarrak gibi taradım seni be. Şimdi ölecek, asistlik bile vermeyecek. Ay hoştu lan. Stilettolarımızı giyip hiçbir bomba da vurmaz mı? Hiçbir bomba da vurmaz mı? Üf, senin ben kasmana, ben gelmişine geçmişine ellerinden öperim. Neyse de oyun aşırı kötü kasıyor ya. Ben böyle kasan bir oyun görmedim. Ya adama bak ya. Hemen aldı ya onca canımı. Ses mi var burada? Burada ses mi var?
Peki.
Ah ulan ah, gençliğim olaydı.
Peki.
Efendim.
Ne yürüyorsun lan?
Bebeğim ne yaptın? <laughs>
Duş aldım ya. Yanıyorum.
Genç adamsın, alman lazım. O ne lan?
Ya çok sıcak ya. Böyle böyle değil yani.
Bir vuruyorlar, bir vuruyorlar var ya. Sırtımıza sırtımıza vuruyorlar ya mi? Hey gidey. Bir tane çocuk var Venom diye klana girmek istedi. Van Diesel bunu almadı. Sonuçta Van Diesel'i kesmeye başladı.
Ha?
<laughs> Ne oldu lan bana?
Maçı kazandın.
Hey gidi gözünü sevdiğim hey.
Daha yeni ısındıydık ya. Mugo ne yapmış la?
Ne yapmış?
Van'ı bile girememiş derece.
Van Di bıçak oynadı ya. Fark etmez de öyle.
Hı.
Bizim çocuklar bıçakçı çıktı. Gözünü seveyim. 39 13 3.
3-1. 3'ün biri.
<laughs> Gözünü sevdiğim. Elimize emeğimize sağlık.
Abi Reko diyor.